Binlerce yıllık medeniyete sahip Nevşehir sınırları içerisinde bulunan bir tarihi alan tahribata uğratılması akıllara tarihe böyle mi sahip çıkılıyor sorusunu getirdi. Tarihimize böyle mi sahip çıkıyoruz? Orta Anadolu'nun ilk yerleşim yerlerinden olan Nevşehir ili Kozaklı ilçesi Kaşkışla sınırları içerisinde yer alan tarihi en az dört yüz elli yıllık Türkmen mağaraları hafriyat amacıyla tahribata uğruyor. Bölge bin sekiz yüz kırk iki yılı nüfus sayımlarına göre Harbendelu aşireti mensuplarının yaşam alanı olarak biliniyor ve bölgede saklı tarih olarak biliniyor. Harbendelu Türkmen aşireti hayvancılık ile uğraşmasından dolayı bu köyü kışlak olarak kullanıldığı ve bu aşiretin Osmanlı ordusuna hem nefer hem de hayvan desteği sağlamış. Zamanında Haçlılara karşı büyük mücadele verilmiş. İlerleyen zamanlarda ise Osmanlı'ya hizmet ettiği de köylülerce söyleniyor. Şimdilerde bu güzide alanın hafriyatlara maruz kalmasına bir anlam verilemiyor.